Bu hafta kuzeyinde Kevir Çölü, doğusunda Lut Çölü ile kum fırtınalarının ardında saklı, Zagros Dağları'nın doğusunda bin yılların ötesinden bugüne ulaşan büyülü Yezd şehri gezimize devam ediyoruz. Binlerce yıllık bir medeniyetin izlerini taşıyan bu büyülü şehirde ilk olarak şehrin dar ve gizemli sokaklarında bir keşfe çıkacağız. Yalnızca kerpiç yüksek duvarlardan değil, tarihin her katmanında yankılanan hikayelerden örülmüş bu labirent gibi sokaklarda unutulmuş bir zamanın içinde kaybolacağız. Suya ulaşmanın bir hayatta kalma savaşı olduğu bu topraklarda kilometrelerce uzaklardan suyu binlerce yıldır kanallarla taşıyan kanat sistemini görüp, İnsanoğlunun doğayla mücadelesinin en çarpıcı örneklerinden biri olan bu sistemle halen çalışan bir su değirmenini keşfedeceğiz. Yezd Su Müzesi'ne yapacağımız ziyarette suyun bu topraklarda nasıl bir hayat kaynağı olduğunu daha yakından görüp şehrin yaşam damarlarına dokunduğumuzu hissedeceğiz. İri porsiyonlarıyla İran mutfağının değişik tatlarını da deneyimleyeceğimiz seyahatimize yaklaşık bin beş yüz yıllık ve döneminde banka olarak da kullanılan dev bir kumdan kale olarak tanımlayabileceğim Saryazd Kalesi'ni gezerek devam edeceğiz. İranlı kadınların mutfaklarında en çok kullandıkları temel gıdaları göreceğimiz market ziyaretimizden sonra günün yorgunluğunu İran'a özgü alkolsüz bira ile atacağız. O halde gelin tarihin, kültürün ve lezzetin iç içe geçtiği bu masalsı şehri birlikte keşfedelim. Genel olarak kırmızı ve kahverengi tonlarında görünen bir şehir olan Yezd, Şirkuh Dağları'nın yanı başında İran platosunun tam ortasında yer alıyor. Zerdüştilik inancının merkezi olan şehir en az üç bin yıllık geçmişi, eşsiz mimari yapıları, Badgir isimli rüzgar tutucu kuleleri, Kanat adı verilen antik su kanal sistemiyle beni İran'da en çok etkileyen şehirlerden biri oldu. Issız ve yol güzergahlarından uzak olması nedeniyle tarih boyunca fazla bir tahribata uğramayan şehir, Arap ve Moğol istilaları döneminde de İran'ın diğer bölgelerinden kaçan halkın sığınağı olmuş.
İran-Irak Savaşı'nda şehit olan askerlerin resimleri böyle asılmış duvarlara.
Şehrin ismi bir görüşe göre Sasani Kralı Yezdegerd'e ithafen Yezd olarak değiştirilmiş. Bir diğer görüşe göre ise şehrin ismi lütufkar tanrı anlamına gelen Yezdan kelimesinden geliyor. Tanrı'nın büyük lütfu ise Şirkuh dağlarından gelen su. Bu öylesine büyük bir lütuf ki tarihte Yezd şehrini İpek Yolu kervanlarının vazgeçilmez durağı haline getirmiş.
Burada bir aban var görüyoruz. Suların depolandığı yer aban var.
Çeşitli kaynaklarda Zerdüştilik inancının tanrısı olan Ahura Mazda ve İzid olarak geçen Yezdan, divan edebiyatının etkisiyle Farsçadan dilimize de geçerek on altıncı yüzyıldan itibaren Allah ve yaratıcı anlamında kullanılmaya başlanır. Türk Dil Kurumu'na göre ise Yezdan kelimesinin sözlük anlamı ateş tanrısı. Merak edenler için Zerdüştilik inancının merkezi olan Yezd şehrinde bu inancı daha detaylı olarak anlattığım videoyu hemen sağ üst köşeye bırakıyorum. Bu kadim şehir, Zerdüştilerin kutsal ateşinin hiç sönmediği tapınaklara ev sahipliği yapmış, Moğol istilasından İslam'ın yükselişine kadar pek çok büyük değişime tanıklık etmişti. Yezd'in gizem dolu atmosferinde, yüksek kerpiç duvarların arasında saklanan daracık sokaklarda büyülü bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir labirent gibi dolambaçlı ve büyülü bu sokaklarda her köşe başında zamanın derinliklerinden günümüze ulaşan bir hikaye bizi bekliyor.
Güneşten korunmak için sokak aralarına böyle geçitler yapılmış yine.
Kushkenoo Mahallesi'nde Yezd'in eski mahalleleri, mahallelerinden.
Evet. Tarihi bir mahallede gezer, gezerken rastladık zaten.
Evet. Hı hı.
Yani şu duvarlar, bahçe duvarları çok uzun.
Hı, evet. Evet.
Yani sanki şey gibi değil mi?
Serin saklamak için, evet.
Evet, yani burada içeride kendilerine böyle bir avluda gölge bir avlu yaratmaya çalışmışlar.
Kerpiç duvarlar, çölün sıcak rüzgarları ve güneşin altında pişmiş, geçmişin tozlarını taşıyan birer sanat eseri gibi yükseliyor.
Burayı boyamışlar. Ama gerçekte e, sıva yine böyle toprak ve saman karışımı.
Evet, iki tane karşılıklı kapı. Burada insanlar yaşıyor yani. Duvarların arkasında. Girişi tabii, ee, yani insanların girişi biraz daha gölge bir yere yapılmış. Hemen böyle dışarıdan girildiğinde iki tane bahçe var. Bir sağ tarafta, bir sol tarafta. Ee, burada orta kapıdan girip sağa sola ayrılıyorlar. Aa, burada çamurun malzemesi var.
Evet.
Bu çamurdan yapılıyordu duvarlar, değil mi?
Evet, evet.
Toprak. Toprakla saman karıştırılmış.
Çölün ortasında bir inci gibi parlayan, bin yılların ötesinden bugüne ulaşan bir medeniyetin kalbi olan Yezd'de sanki her köşe bir sır saklıyor ve her dönemeç bir hikayenin başlangıcı. Yüksek duvarların gölgesinde kalan bu yollar bir zamanlar Yezd'in zengin tüccarlarının, bilgelerinin, inanç önderlerinin ayak izlerini taşıyor.
İki e, şişman adam geçmek istese eğer <laughs> mutlaka birbirine değiyor.
<laughs> Değer, evet.
Açtı konan.
Buradan bir geçelim bakalım.
Evet.
<laughs> Nasıl güzel burası da.
Eğer birbirinden küsülü olsa, olsalar bu dar e, küçelerde evet.
Hı hı. Barışmak zorunda kalırlar değil mi?
<laughs> Kuçeyi açtı konan diyoruz.
<laughs> Burası da
Evet, bu da sabah.
Sabat yine, evet. Yine gölge. Sabatlar her tarafta. Burada çok fazla sabat var. Her yerde.
Güneşli olan yerlerde daha
Evet. Burası tamamen gölge bir sokak. Çünkü hem dar sokak hem de duvarlar yüksek. Bu şekilde bir gölge sağlanmış. Yani mimaride buna dikkat edilmiş özellikle. İş bir sokağa çıktık. Burası güneşli ama yine kendinize sağa geçerek gölge bir yer bulabiliyorsunuz.
Hemen on iki İmam Türbesi.
Burası on iki İmam Türbesi.
Hmm.
Burada ne yapıyorlar? Gelip yas mı tutuyorlar?
Yok, hayır. Kapalı.
Kapalı.
Evet, bir bina.
Darayı, Yezd'e özgü boyaması ve dokuması buraya ait bir örtü.
اونم هست. اونم پارچه برای لباس و اینا.
Kumaş.
همین دارا یه پارچه لباس.
Boyamalar falan.
Kacariye zamanına, e, dönemine ait.
Kacarlar zamanında.
Evet.
Evet.
Bu tür kumaş yapmak e, bir daha e, Yezd'de yapılmıyor çoğu yerlerde.
Değişik. Hı hı. Evet.
Çok az, çok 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 az.
Anladım. Çok ender yapılan bir şey.
Evet, evet.
Güzel. Çok güzel.
Bu da kumaşı e, elbiseye falan kullanabiliyor.
Şahneşin'e mi gidiyoruz şimdi?
شانشین شانشین بلدم.
Bu kişilerin kim olduğunu, evet, e, odalara böyle değişik isimler verilmiş. Mahrava.
Ya.
Şahneşin burada e, en iyi misafirin
بهترین اتاق مهمونی.
بهترین اتاق.
Evet.
ağırlandığı yer.
Evet, misafirleri ağırlamak için en güzel yerler.
Evet. Evet.
نیومد آقا. آه در عکس. ولی خود دستشویش دستشویش گرفتم، فقط هیچی نبود، فقط
ایشون فعلا عکس می‌گیره.
Hanımefendi bizi gezdiriyor sağ olsun. E, otelin görevlisi galiba.
شانشین یه بختن.
Şahneşin. Oo, oo, odaya bakın.
بیا
Şahneşin odası.
خودم
Yataklar falan böyle. Suite gibi yani.
کنی اما بچه‌هاشون مدرسه رفته دنبال می‌کنن.
Evet, burada cibinlik, cibinliği falan var yatağın. Evet, buranın insanı çok misafirperver ve çok güler yüzlü. Ee, yardımseverler. Yani hani İran'da diğer bölgelerde öyle ama burası ayrıca. <laughs> Evet. Televizyona bakar mısın? Aa, televizyon dolabın içinde. Bak. Dolabın içinde televizyon var böyle. Saklanıyor. Evet, çok eski zamanlardan kalan antika eşyalar hep. Masa, yemek masası, oturak, sandalye olarak kullanılıyor. Dikiş mas dikiş makinesi. Burada en eski dikiş makinelerinden. Böyle ayağı sallanır, burası çevrilir bunun. Böyle çalıştırılır ütü.
Burası mutfak bölümü herhalde. Servis yapılıyor burada. Burası da sardap.
Bunlar yapıları
Dışarıdaki sabat. Dışarıda gölge olarak sokakların arasında gördüğümüz yerin ismi sabat. İçeride de böyle yerin altında serin olan yer sardap. Yani bu yapıya su buradan geliyor. Buradan mı alıyorlar suyu? Kanattan geliyor. Burada e, hala su var. Burada e, şey de var e, Meryem, bak kuyu.
Hı. Yani
E, su böyle buradan akıp gidiyor. Kuyu var yani. Buradan suyu çekiyor.
kanat, kanat.
Kanat buradan geliyor, suyu buradan alıyor, çekiyor yukarıya.
Evet. O bir kuyu. Burada sefil. Oradan onu asıyorlar.
O kovası yani, değil mi?
Evet. Suyu içine alıyorlar, yukarıya çekiyorlar.
Çekiyorlar. Oradan mutfağa gidiyor su.
Evet. Eskiden
Çok güzel. Gerçekten.
kanat dediğimiz.
Çok tarihi bir e, yapı, yani su getirme yöntemi. E, çok ilginç. Bir de bir de hani şu yönüyle de ilginç. Buraya hava geliyor.
Hı, serinleşiyor.
Burada serinle, serinleyip tekrar e, yapının içini serinletiyor.
Evet, evet.
O da e, ayrı bir güzellik. Bir de kedi gibi miyavlıyor arada. Bir de kahkaha atıyor. <laughs> Bak bizim kahkahalarımızı taklit ediyor Meryem. Sen de çal. Oo, aynısını yaptı. Bu hanım burada çalışıyor mu acaba?
Evet.
Meryem değil mi? Çalışıyor, evet. Tarihi su değirmenine geldik. Açılmış. Kuşkuno.
Yezd'in derin tarihi dokusunda saklı bir mühendislik harikası olan Kushkenoo Tarihi Su Değirmeni'ne giriyoruz. Oldukça uzun bir koridordan geçerek yerin yirmi iki metre altına ineceğiz. İran'ın kum çöllerinin altında antik bir sulama kanal sistemi olarak tarif edebileceğim kanat ya da kehriz, üç bin yıllık bir mühendisliğin ürünü. Bu sistemde öncelikle dağların eteğinde yeraltı su rezervleri saptanıyor, daha sonra bu rezervlere kuyular kazılarak ulaşılıyor.
Kanaldan toplanmış.
Üç tane kanat burada buluşuyor yani, değil mi?
Evet.
Burada sular birleşiyor.
Üç tane önemli kanat. Biri Allahabad adında, Allahabad, biri Sed, e, Sed Büyük, biri de Zarch adında.
Evet. Zarç. Üç tane kanat.
Üç tane, evet, kanat.
Ee, yukarıyla sıcaklık farkı on beş derece. Yukarıdan on beş derece daha serin burası.
Hmm. Evet, evet.
Ne diyor? yirmi iki metre.
Yüz yirmi, evet. E, buranın derinliği.
Evet, yirmi iki metre derinliği.
Yerden derin, evet. Yerden aşağı, yerden aşağı kazılmış.
on altı. Bak bin beş yüz yıllık yazıyor.
Evet. Kanat.
Fakat çöl sıcağında buharlaşmanın önüne geçmek için su yeryüzüne çıkarılmadan aşağıdan yatay kanallar kazılarak şehre doğru yönlendiriliyor. Belli mesafelerle de yer altındaki bu su kanallarına dikey bacalar açılarak hem suyun havalanması ya da o alanda ihtiyaç varsa sulama veya içme suyu gereksiniminin karşılanması sağlanıyor. Oldukça zahmetli bir çalışmanın sonucu olan kanat sisteminde tünel eğiminin ve dikliğinin açısı, suyun hiç durmadan akmasını, erozyon oluşmamasını ve tünellerin çökmemesini sağlayacak şekilde hesaplanıyordu. Antik çağlarda insanların çölün susuz zor şartlarında nasıl yaşadıklarını daha iyi anlamamızı sağlayan bu değirmen de seksen beş kilometrelik uzunluğuyla İran'ın en uzun kanat sistemi olan Zarch kanat sisteminin iki farklı kanat sistemiyle birleştiği noktada bulunuyor. iki bin on altı yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil edilen mühendislik harikası İran kanat sistemi ile su yüzyıllar boyunca bu değirmenin çarklarını döndürmüş ve günde iki buçuk ton un elde edilmesini sağlamış. Değirmenin merkezine ulaştığınızda suyun yüzyıllardır aynı ahenkle akışını sürdüren ritmini duyabiliyorsunuz. Yezd gezimize suyun mucizevi hikayesini daha iyi anlamak için Yezd Su Müzesi ile devam ediyoruz. Kaçarlar döneminden tarihi Kalahduz evinde bulunan müzede binlerce yıl önce İranlı mühendislerin çölün acımasız şartlarına karşı geliştirdiği kanat sisteminin nasıl inşa edildiği ve suyun yer altından yüzeye nasıl taşındığı gözler önüne serilmiş. Yapının alt kısmında biraz evvel değirmende de gördüğümüz Zarç ve Allahabad kanat sistemleri geçiyor.
Kazılan kuyu. Dağımız. Buradan su geliyor. Burada da kazıyorlar bir kuyu. Ee, indikçe bu kuyuların irtifası azalıyor.
Azalıyor.
Evet. Şöyle su geliyor. Burada e, ne dersiniz o? Pınar gibi. Hı?
Hmm, evet.
Pınar gibi su akıyor.
Hı hı.
Şuraya, şuraya çıkıyor. Doğru. Şehrin içine geliyor.
Evet. Kanat sistemi bu sistem.
Şöyle. Evet, bu kanat sistemimiz.
Evet.
Evet. Şöyle suyu şehre getiriyor.
Şehre dağıtıyor.
Evet. Zayenderud'un marketi.
Evet. Zayenderud.
Evet. Zayenderud'un marketi burası.
Toplamda beş kattan oluşan yapıda kanat kazma malzemeleri, şehre su dağıtım belgeleri, depolama kapları gibi su ile ilgili tarihi öneme sahip birçok eşya sergileniyor. Müzenin içinde yer alan sardap, suyun o dönemde nasıl korunduğunu daha iyi anlamamızı sağlıyor. Çölün kavurucu sıcağından korunmak için ve suyun buharlaşmasını en aza indirmek için yer altına konumlandırılan bu yapı sayesinde su, yıl boyunca serin ve içilebilir olarak saklanmış ve bazı yiyeceklerin burada serin tutulması sağlanmış.
Sardap.
Müzenin serin koridorlarında dolaşırken suyun bu kurak coğrafyada ne denli önemli olduğunu daha derinden anlıyoruz.
Evet, siparişlerimizi verdik restoranda. Hmm, bu benim benim yemeğimin adı neydi Meryem? <laughs>
Safranlı pulo, e, pilavla.
Evet, safranlı pilav.
Evet. Bu da kuzu eti. Böyle yumruk kuzu eti.
Kuzu eti.
Evet.
Kuzu eti ama bu kebabın adı neydi? Kebaptı bu. Neydi?
Piç. Piç.
Piç.
Kebap. Evet.
Piç kebap.
Piç.
<laughs> Çok değişik bir isim var. <laughs>
Kebabı piç, bir de safranlı pilav.
Evet, kebabı piç ve safranlı pilav. <laughs>
Evet. Benimki lapoloyi.
Evet. Neydi bu?
Lapoloyi.
Lapoloyi. Bu pilav var sadece bunda, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Başka bir şey yok. Kenarda nanesi,
Böyle kişniş falan.
kişniş, evet, böyle otlarla renklendirilmiş, tatlandırılmış.
Evet. Ceviz.
Bunu, bu yemeğin adı neydi? Şunu.
Dikçe.
Dikçe.
Evet.
Dikçe nasıl bir yemek? Nasıl yapılır?
Dikçe o ince incecik kazan, minik kazan.
Evet.
Minik kazanın adı dikçe.
Bu yemeğin ismi de dikçe. E, sebzeli pilav gibi bir şey değil mi Meryem?
İçinde de kuzu eti.
Sebzeli pilav ve içinde kuzu eti var. Şimdi evet, şimdi açılmış hali sebzeli pilav Ve de kuzu etiyle servis ediliyor. Kuzu eti neresinde?
İçinde.
İçinde. Şu iç tarafta yani. Ee, cacık da istedik. Gelen cacık böyle süslü püslü bir cacık. Bunu yiyip bitirdiğime inanamıyorum ya. Gerçekten. <laughs> Ay o. Şu kebabı yiyip bitirdiğime inanamıyorum. Çok büyüktü. Piç kebabı. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten çok lezzetliydi. Bir de yumuşacıktı. Çok güzel pişirilmiş. Et çok lezzetliydi. Gerçekten harikaydı.
Şehre elli kilometre uzaklıkta bulunan bin beş yüz yıllık geçmişiyle zamanın aşındıramadığı Saryazd Kalesi, çölde dev bir kumdan kale gibi yükseliyor. Milattan sonra üçüncü ve yedinci yüzyıllar arasında Sasaniler döneminde yapılan kale tamamen kerpiçten inşa edilmiş.
Şurada kalenin kapısı. Daha tarihi belki şu köprü de vardı. Açılan kapanan köprü. Evet, hendek burası. Hendeğin derinliği bazı yerlerde üç, bazı yerlerde dört metre civarında. Genişliği de altı metre.
Kalenin savunmasını kazılan dev bir hendekle altı ve dokuz metre uzunluklarında iki yüksek kale duvarı sağlamış. Bu duvarlar bir zamanlar çölün ortasında hayatta kalmak için çabalayan insanların dualarını, umutlarını ve zaferlerini saklıyor. Sasaniler döneminde Zerdüştilik inancının merkezi olan Yezd'de dışarıdan herhangi bir saldırı olduğunda şehirde yaşayanlar altın ve mücevher gibi değerli eşyalarını burada korumuşlar. Bu nedenle antik bir bankada olduğumuzu söyleyebiliriz. Ayrıca antik zamanlarda işgal ve baskın grupları değerli ganimetleri ararken aynı zamanda geçimleri için yiyecek yağmaları da yaptığından yiyecek ve tahıl gibi malzemeler de burada saklanırmış. Üç katlı ve dört yüz seksen odadan oluşan bu labirent gibi kaleyi keşfetmek oldukça eğlenceli. Biraz çevikliğe ve kondisyona da ihtiyaç duyacağınız bu keşifte içeri girip gezinmeyi zorlaştırmak için özellikle küçük açıklıklar ve davetsiz misafirlerin içeri girmesini engellemek için dar geçitler kullanılmış. Zorluklara rağmen gezerken büyük keyif aldığım kaleyi Yezd'e gelecek olanların mutlaka görmesini isterim.
Burçların en yüksek yerine çıktığınızda Yezd'in en yüksek zirvesi Şirkuh Dağı da dahil çevredeki çöl ve dağların muhteşem manzarasıyla karşılaşıyorsunuz.
Evet. Yağlar var burada.
Bu da meyve tadında.
He, safranlı dondurma var evet burada.
Hmm.
Bunu denemiştik.
Evet.
Şunlar nedir Meryem? Bu zeytinyağı değil ama.
Yok, hayır.
Yani ayçiçek yağı gibi mi?
Evet, ayçiçek, ayçiçek bir de e,
Ayçiçek yağı, mısır yağı.
evet mısır yağı.
Evet. Zeytinyağı kullanmıyorsunuz pek fazla, öyle mi?
Pek fazla değil.
Pirinçler. En çok tüketilen pirinçler değil mi? <laughs> Bunun tadını çok sevdim. Heyday. Markası Heyday.
Evet. Marka güzel.
Limon aromalı, evet. Hem de böyle köpürüyor yani. Tam bira havası vermişler. <laughs>